Sibel, bu DNA testinin sonucu ne zaman çıkarmış?
İnternetten baktım. 3 ayı buluyormuş.
Yapma ya.
Meral abla, her şey için çok teşekkür ederim ya. Vallahi size zahmet verdim. Misafirleriniz var, üzerine bir de beni ağırladınız.
Aşk olsun, olur mu hiç öyle şey? Sen onu bunu boş ver de bu akşamı bir atlatsak başka bir şey istemiyorum.
İnşallah. Ya bu arada bu Mehmet Bey de ne kadar iyi adammış ya. Ha? Ay çocukları yarı yolda bırakmadı. Baya baya onlar için yalan da söylüyor. Ben bakarım.
Ay Öyküyü de kaldırıver Sibel, geç oldu.
Kim geldi ya bu saatte?
Ay günaydın canım.
Aa, senin ne işin var burada?
Ayaz Bey yolladı. Bu sefer istediğini baştan yapalım. Zaman harcamayalım boşuna.
Anladım ben, anladım. Gir madem o zaman, hadi.
Ay. Meral abla, ay ben siyah diyorum. Burcu'nun oyu da laciverte, ne dersin ha?
Fark etmez, giyerim birini. Ay büyüdü bu iş zaten.
Aa, anneciğim aşk olsun ya. Büyüyecek tabii. Babaanneciğimle dedeciğim biricik torunlarını evlendiriyor değil mi babaanne?
Ben size söyleyeyim. Vermezseniz bu kız kaçar.
<laughs> Ay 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 ne kadar güzel çiçekler bunlar böyle. Ay hakikaten çok güzel. Bir tanesini saçına takalım.
Aa babaanne ya hayatta olmaz, takılır mı o kafama, aşk olsun. Aa.
Aa, tak kızım, biraz albenili ol.
Yok babaanneciğim bu kadar al beni yeter ya. Geçti onların modası, senin zamanında kalmış onlar. Aa.
Sen bizim zamanımıza kurban ol.
Taş takalım isterseniz.
Ha.
Ya yok canım. Aa abartmasana sen. Sanki nişan yapıyoruz. Alt tarafı tanışma yemeği.
Sen tacı tak oğlum, tak. Ay çok güzel oldu. Vallahi, değil mi?
Hadi bakalım. Geçmiş olsun. Sağda olsun. Sağda olsun. Güle güle.
Hayırlı işler.
Oo Mehmet hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu delikanlı kim?
Bu delikanlı Benim oğlum.
Maşallah, oğlun da senin gibi yakışıklıymış.
Boynuz kulağa geçmiş. Ustacığım bizim çok fazla vaktimiz yok. Şöyle sanatını bir göster bakalım. Akşam kız istemeye gideceğiz. Hadi.
Bu da torun mu? Şimdi de moda oldu yani. Önce bebek, sonra nikah.
Ha yok abi, benim değil bu, arkadaşımın. Daha doğrusu o da kesin değil. E ama sonuçta birinin yani, benim değil.
Ya neyse ne. Hadi ver. Hadi bakalım. Fazla vaktimiz yok.
Taze damat. Gel otur bakalım, gel. Al oğlum bunu. Örtüyü ver. Gel. Ver, ver, ver.
Kız Memiş dede nasıl? Ha? Ay bizde de bir telaş, bir telaş. E biz bugün Öykü'yü sözlüyoruz ya. Ay damat, pırlanta kız pırlanta. Dedesi de bayıldı. Kız o gazetede çıkan dedikoduların hepsi yalanmış. He, sen beni tutma şimdi. Bizim bugün telaşımız var. Allah, şimdi artık bütün Söke'de konuşulur dedikoducu kadın. Kız Meral, kabul et. En çok bana yakıştı.
Hı.
Değil mi?
Tabii. Tabii genç olunca insana bir başka yakışıyor ama... Hadi size de yakışmış diyelim.
Kabul edin kızlar, en çok bana yakıştı.
Nenesinin gülü.
Babaanneciğim.
Ha canım.
Şimdi ben hani istediğin tacı da taktım ya. Dedem bir sorun çıkarmaz değil mi? Verir beni Ayaz'a.
Canım niye çıkarsın deden sözünün eridir. Ama en ufak bir aksilik olursa onu tutamam.
Allah'ım Allah'ım ne olur ne olur ne olur bu sefer sorun çıkmasın, olsun bitsin.
Acaba diyorum kahve faslını geçsek de önce kızımı istesek. Kahveyi de üzerine içeriz, olur biter.
Olur mu İlker'cim öyle şey? Adetlerimize uyalım.
Aşkım ne adeti ya, görmüyor musun kız pijamasıyla dolaşıyor.
Oğlum bir bekle. Allah Allah, gece uzun. Dur bir.
Bence olur. Bitsin artık bu iş. Hadi İlker başla.
Gerçi Önem Hanım da buradayken bana pek laf düşmez.
Yok artık daha neler.
O zaman ben kendim isterim Öykü'yü. Efendim ben Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızınız Öykü'yü kendime...
Ya kimin telefonu o? Kim o lüzumsuz? Ha?
Abla.
Geldim.
Senin telefonun çalıyor. Mehmet Karaylı diye biri arıyor.
Şeytan diyor çuvala al, sok Öyküyü içine, vur sırtına dağlara çık.
Şş, gider çuval bulup getiririm mi?
Ha yok, biraz daha bekle, dayanalım. Kız evi naz evi derler ya.
Efendim?
Çizimlerine bakıyordum da.
Neden Mehmet Bey, çalmak için mi?
Yarın bana mutlaka uğra. Sana reddedemeyeceğim bir teklifim var.
He, o zaman ben şimdiden reddedeyim onu, kurtulalım.
Çok yetenekli bir kızsın ama aynı zamanda çok acelecisin Öykü.
Neymiş o teklif Mehmet Bey? Allah aşkına ya, banka mı soyacağız? Zengin alıp fakire mi vereceğiz? Ne olayımız?
Sana kendi markanı yaratmak için bir şans vereceğimi söylesem. Yarın görüşürüz. Gel.
Mehmet Bey, size bahsettiğim arkadaşımı getirdim.
Aa, tabii gelsin. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Olcay iş aradığınızdan bahsetti. Buyurun oturun. Olcay.
Bana kendi markanı yaratabilirsin dedi. Ya bu benim en büyük hayalimdi.
Ne yani? Kabul mü edeceksin?
Biz ne olacağız peki?
Ha ama ben sizinle çalışamayacağımı söylemiştim.
Lanet olsun sana Mehmet. Öyküyü sana bırakacağımı sanıyorsun demek ha? Meral Hanım, konumuza dönersek... Ayaz benim bütün karşı çıkmalarıma rağmen kızınız Öykü'den vazgeçmiyor.
Hanımefendi şimdi bu raddede söylenecek şey mi bu?
Lafım henüz bitmedi.
Hı.
İzin verin bitireyim. Ben de oğlumun kararına saygı duymak ve onu desteklemek durumundayım. Ve kızınız Öykü'yü oğlum Ayaz'a istiyorum.
Ne?
Ben şok.
Ne?
Nasıl ya?
Anne sen az önce Öykü'yü mü istedin?
Öykü iyi misin?
Çocuk
İyi misin? Öykü.
Böyle soldan bir şeyler geldi. Bir sıcaklık geldi. Önem Hanım beni mi istedi az önce? Yok. Aa, istemez bu bana kaderimin, beynimin bir oyunu bu.
Kalk, kalk, kalk. Ay tamam. Bu kadar abartmaya gerek yok. Kızınız Öykü'yü oğlum Ayaz'a istiyorum Meral Hanım.
Hayırlısıysa olur Önem Hanım.
Ay yok yok. Yok bu kesin rüya.
Öykü. Evleniyoruz canım.
Öyleyse ellerimizi öpün bakalım hadi. Ay canım.
Ay tamam. Gerek yok.
Ya ver olur mu? Aa.
Hiç gerek gerçekten. Gerek yok tamam. Evet, o halde yarın Mehmet Karaylı yerine benim ofisime geleceksin. Nasıl olsa aile sayılırız artık.
Üzgünüm. Ama bence şu durumda birlikte çalışmamız çok daha yanlış olur. Neden? Çünkü akrabalar birbiriyle iş yapmazlar. Siz de bilirsiniz. Anneciğim.
Aa, yarın oraya gideceksin yani.
Çok güzelsin.
Sen de çok yakışıklı olmuşsun.
Hazır mısın?
Neye?
Sürprize.
Evet. Ayaz. Sibel.
Canım tebrik ederim.
Niye? Ne oldu ki?
Az sonra görürsün.
İlker?
Ben İlker değilim. <laughs> Gel buraya. Canım.
Ayaz, biz evlendik mi? Burcu. Canım. <laughs> Sen Emre değilsin zaten.
Emre'yim Emre'yim, gel buraya.
Ya ne oluyor? Niye sarılıyoruz? Biri beni aydınlatır mı? Çıldıracağım meraktan. Aa, Damla, Pelin. Kızlar nasılsınız? Kızlar nasılsınız? Gökhan, ne olmuş sana? Tipe bak. Berk, inanmıyorum. Bambaşka biri olmuşsun, tanıyamadım. Ayaz'la tanıştınız mı?
Evet.
Tanıştık, tanıştık.
Aha, Bilal. Herkes burada, inanamıyorum. Daha kimler var?
Sesim geliyor mu?
Tarık Hoca.
Evet. Öykü Acar'ın mezuniyet törenine hepiniz hoş geldiniz.
Ayaz.
Şşş, sakın ağlama. Makyajın akar.
Ama duramam ki ben şimdi, nasıl durayım?
Bütün öğrencilerimiz bizim için özeldir. Ama bazılarının yeri çok başka. En azından benim için bu böyle.
Hocam ayıp oluyor ama.
Vallahi hiç yalan söyleyemem. Öykünün yeri hep bambaşkaydı bende. O çok başarılı, çok çalışkan bir öğrenciydi. Dersleri çok iyiydi. Örnek davranışlarıyla arkadaşlarına hep iyi örnek oldu. Ama bütün bunların dışında bir şey var. O çok iyi bir insan. Hala iyi bir insan ve inanıyorum hep iyi bir insan olarak kalacak. Bugünlerde iyi şeylere çok ihtiyacımız var. İyi insanlara çok ihtiyacımız var. Etrafına mutluluk saçmaya devam et. Enerjinle, ışığınla herkesi mutlu etmeye devam et. İnanıyorum ki bu dünya senin gibilerle çok daha güzel olacak. Neyse, sadede gelelim. Okulumuzun birincisi Öykü Acar'ı diplomasını almak üzere sahneye davet ediyorum.
Hadi git ve mezun ol.
Yürü be Öykü be, okul birincisi. Hadi hadi yürü.
Biraz geç oldu ama. Olsun. Hadi bir konuşma yapalım.
Ama ben ağlarım. Herkese çok teşekkür ederim. Hayatımın en unutulmaz gecesi bu gece. Ama biri var. Beni güldüren biri. Aranızda. Her gün, her dakika beni hayata bağlayan, beni kendine aşık eden, beni çok mutlu eden biri var. Allah'a her gün onu bana verdiği için şükrettiğim biri var. O benim en değerli varlığım. Hayatımdaki tüm güzel şeylerin mimarı o. Boşuna mimar olmamış. En güzel günüm, en güzel gecem. Teşekkür ederim. Aşkım.
Tamam ya, geliyorum yanınıza. Bir saniye. Hazır mısınız? 3, 2, 1. Arkadaşlar, bugün burada çok önemli bir sebep için toplandık. Operasyonumuzun adı Aşıklar Kavuşması. Hedefimiz Uyuzgillerden Ayaz. Şimdi Burcu, kamerayı getirdin mi?
Burada. <laughs>
Aferin 5.
Ay bir de not veriyor ya, şuna bak.
Sibel, gece giyeceğim kıyafet hazır mı?
Hazır komutanım.
Aferin 5. Şimdi adamlar, sıra sizde. Bakayım gücünüz kuvvetiniz yerinde mi? Çünkü ben bu evi yeniden dekore etmek istiyorum.
Öykücüğüm ben tamamım. Benimle ilgili bir problem yok da arkadaş için aynı şeyi söyleyebilir miyiz bilmiyorum. Bunlar sonuçta sanatçı sepetçi insanlar. Biraz nazik olurlar.
Öyle mi diyorsun İlker Efendi? Deneyelim mi istiyorsan? Ha? Ne dersin?
Oğlum sakin ol. Burcu dikkat et yavrucuğum. Bu çocuk seni döver. Haşin bu.
Kıyar mısın sen bana? Ha? Ay kıyabilir mi o bana ya? Kıyamazsın değil mi? Kıyamazsın. Ha?
Ben Burcu'ma kıyamam ki.
Ya.
Ay ne kadar şeker tipler değil mi? Bak biz de kaç sene oldu, ne heyecan meyecan hak getire değil mi İlker?
Aşk olsun aşkım. Daha dün birlikte sinemaya gitmedik mi seninle?
Ne kadar heyecan verici değil mi?
Vallahi bir de aksiyon filmine gittik ha. Ben çok heyecanlandım.
Aferin Öküzcüğüm, aferin sana.
Bitti mi aranızdaki konuşma?
Bitti.
Sen niye gülüyorsun Emre? Hayır, komik bir şey varsa söyle biz de gülelim.
Hayır.
<laughs> Ya şimdi İlker dedi ki...
Ay bir de açıklıyor ya.
Sen anlat demedin mi ya?
Pişt, tamam, sessiz olun. Az vaktimiz var. O yüzden herkesin canla başla çalışmasını istiyorum.
Okey.
Bakın, bu benim için çok önemli. Bugün büyük bir gün. Bugün kavuşma günü. Hadi hazırlıklar başlasın. Ay!
Beğendin mi?
Etrafı mı seni mi?
İkisini de.
Etrafı beğendim. Seni çok beğendim.
O zaman sizi şöyle alalım. Tüm sürprizlerimiz bunlar değil çünkü.
Tüm bunları sen mi hazırladın?
Yardım aldım.
Belli. Tek başına altından kalkamazdın çünkü. Şaka yapıyorum. Çok güzel olmuş. Peki anahtarlar?
Mete'den.
Tabii ya. Tahmin etmeliydim. Yine de çok güzel olmuş gerçekten. Teşekkür ederim. Bu sefer de ben teşekkür edeyim. Ne güzel oluyormuş ya. Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Keyif alıyorsan ne mutlu bana.
Bu bir özür yemeği herhalde, değil mi?
Özür derken?
Sabah alnına öykü yazıp kaçtım. Özür dilerim. Lütfen bana kızma, bir daha asla böyle bir şey yapmayacağım demek istedin herhalde.
Ya sen ne pis bir adamsın. Sabahları yüzünü yıkamıyor musun?
Yıkarım canım, merak etme. Sabah sadece uyku sersemiydim, o yüzden görmemiş olabilirim.
Ha, aynaya da bakmıyorsun yani hiç.
Sence bakmama gerek var mı?
Senin en çok neyini seviyorum biliyor musun?
Neyi mi?
Kendini beğenmişliğini. Annem bugün bana ukalalık ve özgüven arasında çok ince bir çizgi vardır. O mesafeyi aşmamak lazım dedi. Sen o mesafeyi hep aşıyorsun. Bayağı ukala biri oluyorsun. Ama benim çok hoşuma gidiyor. Kendine güvenen bir erkek. Ben hiçbir zaman kendine güvenen bir kız olamadım.
Peki ben senin en çok neyini seviyorum biliyor musun?
Neyi mi?
Doğallığını. Olduğun gibisin. Daha doğrusu doğduğun gibisin demek lazım aslında. Hepimiz tertemiz yaratılırız. Sadece bazıları sonradan değişir, kirlenir. Sen hiç öyle olmamışsın biliyor musun? Sanki dünyadaki bütün kötülüklerden bir habersin. Hepimizin dünyaya bir geliş amacı vardır biliyor musun? Sanırım seninki de iyilik bulaştırmak. Güzellik bulaştırmak. İyi ki doğdun.
Benim doğum günüm değil ki bugün.
Biliyorum. Yine de iyi ki doğdun. Meral teyzeye teşekkür etmek istiyorum biliyor musun?
Hadi yemeğini ye, soğuyacak.
Bu bir özür gecesi değil. Telafi gecesi daha çok.
Nasıl telafi?
Her şey. Yani umarım öyle olur.
Her şeyin derken?
Söylemek isteyip sustuğum her şeyin. Yapmadığım ve pişman olduğum her şeyin. Yani kısacası bizimle ilgili her şeyin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.